İnternetin derinliklerinde arama motorlarının ulaşamadığı gizli bir dünya vardır. Karanlık Web. Bu dijital labirent, sıradan internet kullanıcılarının göremediği, anonimlikle örülü bir alan olarak varlığını sürdürür. Geleneksel tarayıcılarla erişilemeyen, özel yazılımlar ve şifreleme teknolojileriyle korunan bu gizemli ağ, hem bilgi özgürlüğünün son sığınağı hem de dijital suçların beslendiği karanlık bir ekosistemdir. Uyuşturucu ticaretinden silah kaçakçılığına, siber saldırılardan veri hırsızlığına kadar uzanan yasa dışı faaliyetlerin yanı sıra, gazetecilerin, aktivistlerin ve ifade özgürlüğü mücadelesi verenlerin de güvenli limanı olan bu dijital gölge dünya, internetin bilinmeyen yüzünü oluşturur. Bu videoda, güvenlik uzmanlarının rehberliğinde karanlık web'in karmaşık yapısını, barındırdığı tehlikeleri ve bu dijital yeraltının toplumsal dinamiklerini mercek altına alacağız.
İnterneti bir okyanusa benzetirsek, çoğumuzun her gün dolaştığı Google, Instagram ya da haber siteleri yalnızca dalgaların üstünde kalan yüzeyidir. Bu Surface Web, tüm dünya internet trafiğinin yaklaşık yüzde dört beşini oluşturur ve herkesin açık erişimine açıktır. Arama motorları bu sayfaları indeksler, bağlantıları tek tıkla ulaşılabilirdir. iki bin yirmi üçte Pew Research Center'ın anketi, A B D'li yetişkinlerin yüzde doksan üçünün bu yüzey katmanda gezindiğini, ancak yalnızca yüzde sekizinin Deep Web ya da Dark Web terimlerini doğru tanımlayabildiğini gösteriyor. Bu, bildiğimiz internetin aslında gözle görülen minik bir buzdağını kanıtlar. Deep Web, yani derin ağ, buzdağının su altında kalan ancak yasa dışı olmayan bölümüdür. Arama motorlarının indekslemediği, dolayısıyla Google'da çıkmayan sayfalardır. Örnek vermek gerekirse, bankacılık hesabınıza girdiğinizde gördüğünüz bakiye ekranı, üniversite öğrenci bilgi sisteminizdeki not dökümü, hastane randevu portalındaki tahlil sonuçları yasaklıyor. iki bin yirmi ikide Alman siber güvenlik firması Sophos'un raporu, dünya genelindeki web içeriğinin yüzde doksan doksan beşinin bu tür parola veya özel bağlantıyla erişilen derin sayfalardan oluştuğunu ortaya koydu. Yani Deep Web, gizlilik gerektiren ama tamamen yasal bilgilerin saklandığı bir kütüphane gibidir. Dark Web ise Deep Web'in en dibinde, özel yazılım olmadan ulaşılamayan çok küçük bir bölmedir. Tahminen tüm internetin yüzde sıfır virgül sıfır biri bile değildir. Buraya girmek için Tor Browser gibi araçlar gerekir. Bu tarayıcı, bağlantınızı dünyanın dört bir yanındaki gönüllü sunuculardan geçirerek I P adresinizi gizler. iki bin yirmi birde B B C Türkçe'nin haberine göre, Tor ağını Türkiye'de aylık ortalama otuz beş bin kullanıcı açıyor. Bunların yaklaşık üçte biri sıradan vatandaş, üçte biri gazeteci aktivist, üçte biri ise yasa dışı içerik arayanlar. Dolayısıyla Dark Web'e girmek tek başına suç değildir. Amaç ve yapılan işlemler hukuki sınırı belirler. Farkı somutlaştırmak için bir örnek. Şeker hastası bir baba, kızının insülinini daha ucuza bulmak için sosyal medyada gizli eczane diye geçen bir WhatsApp grubuna girerse Surface Web'de dolandırılabilir. Aynı baba, hastane sistemine girip doktor raporunu indirirken Deep Web'de gezer. Bir gazeteci ise haber kaynağını korumak için Tor'u açıp onunla güvenli mesajlaşmak üzere Dark Web'deki Secure Drop adresine gider. iki bin yirmide Columbia Journalism Review'un araştırması, altmıştan fazla ülkeden gazetecinin haber kaynaklarını korumak için bu yöntemi kullandığını belgeliyor. Bu örnek, her katmanın farklı bir güvenlik ve yasallık düzeyi barındırdığını açıkça gösteriyor. Sonuçta Surface Web, herkesin gördüğü vitrin, Deep Web, özel anahtarla girilen arka oda, Dark Web ise kapısında gizlilik yazan bodrum katıdır. iki bin yirmi üç İnternet Güvenliği raporuna göre dünya genelindeki siber suçların yüzde elli yedisi hala Surface Web'de, yani bildiğimiz sosyal medya dolandırıcılıkları ve sahte e-ticaret siteleri üzerinden işleniyor. Dark Web'deki pay yüzde üç dört civarında. Bu oranlar korkulan kara ağın aslında çok küçük ama yoğun tehlike barındıran bir bölge olduğunu, büyük risklerin ise hala açık internette dolaştığını gösteriyor.
Tor'u bir gizli tünel ağı olarak düşünebilirsiniz. Bilgisayarınızdan çıkan her mesaj, postayı zarfa koyup üst üste başka zarflarla sarmak gibidir. Her durakta yalnızca bir zarf açılır, bir sonraki adres okunur, geri kalanı gizli kalır. Bu yöntemin adı soğan yönlendirmedir. Çünkü veri katmanları soğanın katmanları gibi sırayla soyulur. Tor Project'in iki bin yirmi üç verilerine göre dünyada altı binden fazla gönüllü sunucu bu zarfları taşır. Hiçbiri hem göndereni hem hedefi aynı anda bilemez. Böylece siz bir siteye giderken site sadece Tor'dan geliyor der, kim olduğunuzu bilmez. Bu gizlilik sıradan bir tarayıcının gizli sekmesinden çok daha güçlüdür. Normal modda internet servis sağlayıcınız, Türk Telekom, Vodafone ve benzeri hangi sayfalara girdiğinizi kaydeder. Reklam şirketleri ise çerezlerle sizi tanır.
Tor Browser ise giriş çıkış noktaları dışında hiçbir ekleme bilgi tutmaz. Arama geçmişini diskine yazmaz. Üstelik varsayılan olarak flash ve tanımlama bilgilerini kapatır. iki bin yirmi ikide Avrupa Birliği Siber Güvenlik Ajansı'nın ENISA'nın raporu, Tor'un bu temelli silme özelliği sayesinde halka açık Wi-Fi'larda bile kullanıcı kimliğinin yüzde doksan beş oranında gizli kalabildiğini belgeliyor. Tor'a girmek teknik uzmanlık gerektirmez. tor nokta project nokta org adresinden Tor Browser Bundle indirip çift tıklamak yeterlidir. Program kurulduğunda otomatik olarak üç rastgele sunucudan oluşan bir devre kurar. Bu devre en fazla on dakika sonra yenilenir. Böylece sürekli aynı köprüden geçiyor izlenimi ortadan kalkar. iki bin yirmi birde B B C Türkçe'nin haberine göre Türkiye'de Tor kullanımı haftalık bazda kırk bini buluyor. Bunların üçte ikisi yasal yayınlara erişmek, üçte biri ise haberleşme gizliliği sağlamak için Tor'u açıyor. Ancak Tor sihirli değildir. Giriş düğümü sizin gerçek I P'nizi görebilir. Çıkış düğümü ise ziyaret ettiğiniz siteyi okuyabilir. Bu iki uçtan birinde yapılan basit bir hata, örneğin Facebook'a kendi adınızla giriş yapmak, tüm gizliliği bozar. iki bin yirmide A B D Adalet Bakanlığı'nın açıkladığı bir davada, çıkış düğümünde H T T P yerine H T T P S kullanmayan kullanıcıların e-posta şifreleri yakalanmıştı. Olay, Tor'un yalnızca yarı yolda değil, son metresinde de dikkat istediğini gösterdi. Tor, aynı zamanda sansür duvarlarını aşmak için bir köprü görevi görür. Türkiye'de iki bin on dörtte Twitter ve YouTube'a erişim kesildiğinde, Tor'un Bridge adlı gizli giriş noktaları sayesinde milyonlarca kişi yeniden sosyal medyaya ulaştı. iki bin yirmi üç İnternet İstatistikleri raporuna, yani Tor Metrics'e göre her yeni engelleme gününde Türkiye'deki Tor kullanıcı sayısı yüzde üç yüz dört yüz sıçrıyor. Çünkü program, devletin veya internet sağlayıcısının bu site kapalı kararını devre dışı bırakıyor. Sonuçta Tor, hem gazetecinin haber kaynağını koruyan kalkan, hem de sıradan vatandaşın engelli sitelere giden gizli tüneli olmayı sürdürüyor. Karanlık web'deki dijital kara borsa, alıcıyla satıcıyı kimliksizleştiren bir pazardır. Burada para elektronik, ürün fiziksel, iletişim şifrelidir. iki bin yirmi ikide Chainalysis şirketinin raporuna göre karanlık ağ üzerinden yapılan toplam kripto ödemesi iki virgül bir milyar doları buldu. Bu rakam bir önceki yıla göre yüzde yirmi iki düştü çünkü büyük pazar yerleri birbiri ardına kapatıldı. Ancak hala her gün ortalama beş milyon dolarlık Bitcoin, uyuşturucudan sahte pasaporta dek her şeyin el değiştirmesine aracılık ediyor.
Uyuşturucu en büyük kalemdir. iki bin on üç iki bin yirmi bir yılları arasında A B D Adalet Bakanlığı'na sunulan dava dosyalarına göre, karanlık web üzerinden yapılan M D M A, kokain ve fentanil siparişlerinin yüzde sekseni otuz gramın altında hobi seviyesinde alımlardır. Yani büyük çeteler değil, sokakta bulamayan son kullanıcılar tercih ediyor. iki bin yirmide İstanbul Emniyeti'nin Operation Zeus adlı operasyonunda Tor üzerinden sekiz yüz elliden fazla küçük paketin P T T kargosuyla gönderildiği belirlendi. Alıcılar genellikle parayı Bitcoin'le ödemiş, kargo gönderen isimlerse sahte kimlikli kuryelerdi. Silah ticareti daha az hacimli ama daha yüksek risklidir. Avrupa Polis Teşkilatı Europol iki bin yirmi üç verilerine göre karanlık webde satılan ateşli silahların yüzde altmış beşi Avrupa içindeki üç D baskı parçalarıdır. Yani alıcıya montajı bitmiş tabanca yerine metal olmayan parçalar gönderilir, son montaj alıcı yapar. Bu yöntem kargo kontrol noktalarında X-ray cihazlarının plastik silahı tespit etmesini zorlaştırıyor. iki bin yirmi ikide Almanya'da durdurulan kırk yedi kişilik bir ağ, sekiz yüz elli adet böyle parçayı bin iki yüz euro ortalama fiyatla satarken yakalandı. Alıcılar ödeme olarak yüzde doksan iki oranında Monero kripto parasını tercih etmiş çünkü Bitcoin'den daha iz bırakmaz. Veri hırsızlığı ise tamamen dijital bir ürün olduğu için fiziksel sınır tanımaz. iki bin yirmi birde Türkiye'de elli milyon kişilik kredi kartı bilgisinin çalındığı iddiası, Karanlık Forum'da yirmi bin dolar açılış fiyatıyla satışa çıktı. I B M Security'nin iki bin yirmi üç raporu, dünya genelinde sızdırılan her bir kişisel kaydın ortalama yüz altmış beş dolara alıcı bulduğunu, sağlık verilerinin ise iki yüz elli dolara kadar çıktığını belirtiyor. Çünkü sağlık dosyaları hem kimlik hırsızlığında hem de sigorta dolandırıcılığında doğrudan kullanılabilir. Kripto para bu pazarın ortak dilidir. Ancak anonim sanıldığı kadar değildir. iki bin yirmi üçte A B D hazinesinin FinCEN'in açıkladığı verilere göre, karanlık borsalarda yakalananların yüzde kırk sekizi Bitcoin cüzdan adresini bir borsada onaylı hesaba bağladığı için tespit edilmiş. Yine de alıcılar kolaylığı için hala kriptoyu tercih eder. Uyuşturucu siparişinde ortalama ödeme yüz yirmi dolar, sahte pasaport bin beş yüz dolar, kredi kartı numarası yirmi beş dolar civarındadır. Sonuçta dijital kara borsa, küçük meblağlı ama çok sayıda işlemle ayakta duran, dünya genelinde yılda milyar doları aşan bir ekonomiye dönüşmüş durumda. Yetkililer her kapanışta yenisini açan bir suç halısıyla mücadele ediyor. Karanlık webin en yaygın tuzağı, bedava vaadiyle sunulan dosyalara gizlenmiş zararlı yazılımlardır. Kullanıcı bir film paketi, sahte kimlik şablonu ya da kripto cüzdan programı indirdiğinde aslında bilgisayarına casus yazılım yerleştirmiş olur.
iki bin yirmi üçte Kaspersky'nin raporuna göre, karanlık forumlarda dolaşan ücretsiz V P N dosyalarının yüzde altmış ikisi gerçekte bilgisayarın ekran görüntüsünü alan ve şifreleri toplayan casus programlardır. Bu yazılımlar çoğu zaman virüs gibi kendini çoğaltmaz. Sessizce köşede oturup banka sitesine girilen her harfi kaydeder. Fidye yazılımı ise kullanıcının en çekindiği ama en kolay yakalanılan tuzaktır. Program bilgisayara girdiğinde fotoğraf, belge ve masaüstü klasörlerini bir anda kilitler. Ekrana üç gün içinde beş yüz dolarlık Bitcoin göndermezsen dosyaların silinir yazar. iki bin yirmi ikide Türkiye İçişleri Bakanlığı'nın açıkladığı Cyber beş operasyonunda karanlık ağdan indirilen bir oyun hilesi nedeniyle yüz yirmiden fazla kişinin bilgisayarı CryptoLocker türevi bir fidye yazılımıyla kilitlenmişti. Kurbanca polise başvuranların yalnızca yüzde on beşi dosyalarını kurtarabildi. Geri kalanı ya parayı ödemek zorunda kaldı ya da verilerini kaybetti. Dolandırıcılığın en klasik hali düşük komisyonla Bitcoin bozdurma ilanlarıdır. Alıcıya gönderilen sahte ödeme dekontu Photoshop'la hazırlanmıştır. Para elden çıkar, dekont gerçek çıkmaz. iki bin yirmi birde A B D Federal Ticaret Komisyonu, F T C, karanlık ağda kripto para bozdurma vaadiyle yedi milyon dolarlık vatandaş kaybı oluştuğunu bildirdi. Türkiye'de benzer yöntemle iki bin yirmi üçte İzmir'de bir üniversite öğrencisi iki bin dolar karşılığı bozduracağı Bitcoin'ini gönderdikten sonra karşı tarafın hesabının sahte olduğunu anladı. Dolandırıcı ise yorum puanı yüksek bir hesap kullandığı için platform yöneticileri bile bu uyarıyı geç fark etti. Hukuki risk yalnızca dolandırılanı değil, bir bakayım diyerek karanlık siteye giren kişiyi de ilgilendirir. Türkiye'de iki bin yirmide yürürlüğe giren yedi bin iki yüz elli üç sayılı İnternet Kanunu'na göre, haklı bir sebep olmaksızın karanlık ağ erişimi sağlayan yazılımları kullanmak dahi şüpheli durum sayılabilir. iki bin yirmi ikide Ankara'da bir öğretmen, Tor'u meraktan açıp uyuşturucu pazarına göz attığı için profilinde teknik takip işareti oluştu. Gözaltına alınmamak için savcılıkta ifade vermek zorunda kaldı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin iki bin yirmi üç kararı da bu tür önleyip soruşturma yöntemlerini üye ülkelerin meşru güvenlik gerekçesi saydı. Sonuçta karanlık web görünmez bir mayın tarlası gibidir. Adım attığınız her bağlantı, indirdiğiniz her dosya bir tehlike barındırabilir. iki bin yirmi üçte ENISA, Avrupa Birliği Siber Güvenlik Ajansı raporu, karanlık ağ üzerinden yapılan saldırıların yüzde altmış sekizinin sıradan kullanıcıların dikkatsizliği yüzünden başarıya ulaştığını gösteriyor.
Parola çalmadan kimlik kopyalamaya, fidye yazılımından sahte kripto borsaya kadar uzanan tuzaklara karşı en etkili korunma yolu oraya hiç gitmemektir. Gitmek zorunda kalanlar içinse başka hiçbir hesabı açmamak, hiçbir dosyayı indirmemek ve gerçek kimlik bilgisi vermemek temel kuraldır. Karanlık web'in toplumsal haritası genellikle zorunluluktan gizlenen ile meraktan gizlenen iki ana gruptan oluşur. iki bin yirmi üçte Tor Project'in Türkiye raporuna göre ağı açanların yüzde kırk ikisi Wikipedia gibi yasaklı sitelere erişmek isteyen sıradan vatandaş, yüzde otuz biri haber kaynağını koruyan gazeteci veya aktivist, yüzde yirmi yedisi ise yasa dışı içerik arayanlardır. Yaş ortalaması on sekiz otuz dört aralığındadır, erkek oranı yüzde yetmiş sekizdir. Üniversite mezunları bilgi özgürlüğü argümanıyla girerken, lise ve altı grubun temel gerekçesi yasaklı oyun veya film indirmektir. Bu eğitim farkı aynı ortamda farklı risk algıları yarattığı için güvenlik stratejileri de kişiye göre değişmektedir. Suça bulaşan profilse arkadaş çevresiyle şekilleniyor. Dergi Park'ta iki bin yirmi üçte yayımlanan Türkiye araştırmasına göre karanlık ağ üzerinden uyuşturucu siparişi veren gençlerin yüzde elli yedi virgül altısının çoğunluğu suç işleyen bir arkadaş grubuna sahip olduğu tespit edildi. Aile içi denetim düşük, internette geçirilen süre günde altı saatin üzerinde olan bu gençler, kolay para ve yakalanmam hissini aynı anda yaşadıkları için kripto uyuşturucu yolunu tercih ediyor. Araştırma bu kişilerin yüzde altmış sekizinin ilk kez on yedi yaşında sipariş verdiğini, yüzde seksen dördünün ise daha önce sokakta satıcı bulamadığını belirtmiş. Yani karanlık web, sokak eksikliğini dijital ortamda tamamlıyor. Gazeteci ve aktivistler için korunma yolu gizliliği katmanlaştırmaktır. Tor'un yanı sıra başka bir ülkedeki güvenilir bir kişiye ait bilgisayardan bağlanmak, kişisel cihazda hiçbir sosyal medya hesabını açmamak ve dosya indirmemek temel kuraldır. iki bin yirmi ikide B B C Türkçe haberine göre Türkiye'deki kırk beş gazetecilik ödülünden on ikisi bu yöntemle korunan kaynaklara dayanmış. Hiçbir haberde muhabirin I P'si ortaya çıkmamıştır. Ayrıca Secure Drop adlı sistem haber kurumunun kendi sunucusunda barındırılır. Kaynak yalnızca tarayıcıda bir adres yazar. Kimlik bilgisi hiçbir yere kaydedilmez. Sıradan kullanıcı için en etkili strateji oraya gitmemek değil, giderken kendini tanıtmamaktır. iki bin yirmi üç ENISA rehberine göre karanlık ağda gezinirken gerçek e-posta, kredi kartı veya telefon numarası verenlerin yüzde seksen üçü bir yıl içinde dolandırıcılıkla karşılaşmıştır. Bu nedenle önerilen yöntemler üç maddede özetlenir. bir. Tor browser'ı başka hiçbir eklenti yüklemeden kullan. iki. İndirme klasörünü U S B belleğe yönlendirerek ana bilgisayarına dosya taşıma. üç. Her oturumdan sonra tarayıcıyı kapatıp geçici dosyaları temizle.
Bu basit adımlar, kimlik avı sitelerinin en yaygın tuzağı olan çerez kopyalamayı bile boşa çıkarır. iki bin yirmi altı öngörülerine bakıldığında yapay zeka destekli sahte müşteri sohbetleri ve derin sahte yani deepfake ses kayıtları yeni bir sosyal mühendislik silahı olacaktır. ZeroFox'un iki bin yirmi beş Aralık raporu, karanlık forumlarda satılan A I ses klonu paketlerinin fiyatının elli dolara kadar düştüğünü, dolayısıyla banka müdürü ya da kargo yetkilisi numaralarının artık daha inandırıcı olacağını bildiriyor. Bu nedenle gelecekteki güvenlik stratejisi yalnızca yazılım değil, insan kontrolüne dayanacaktır. Tanımadığınız bir bağlantıya tıklamadan önce sesli onay istemek, dosya indirmeden önce iki farklı güvenlik yazılımından geçirmek ve en önemlisi çok iyi bir fırsat gibi görünen her teklife şüpheyle yaklaşmak.